Merhaba arkadaşlar. Umut Gayrimenkul'den Umut Demirkaya ben. Didim Efeler'deyiz bugün. 410 metrekare arsa içerisinde çok güzel bir villa tanıtacağım size. 4+1. Burası hem yaya girişi hem araç girişi görüyorsunuz. Buraya iki araç bile sığabilir aslında, geniş. Üste kapatılmış, gayet güzel. Peyzaj alanları çok geniş, çok güzel. Dediğim gibi 410 metrekare arsası var köşe konumda. Hani iç tarafına hiç kapanma ihtimali yok. Şurada çok güzel bir kamelya alanı yapılmış. Yani 8 kişilik masa konmuş. Kapat. Üst tarafta güneş kırıcı var. Barbekü alanımız gayet büyük, güzel. Orada bir lavabo konmuş. Havuz alanı müteahhitin bana verdiği bilgiye göre 40 metrekare havuz alanı var. Gerçekten de var yani, şöyle uzun 8 olsa, 9 olsa işte ancak kesinlikle 35-40 metrekare civarında. Dediğim gibi köşe konumda 410 metrekare arsa içerisinde. Köşe konumu ve önünde park, yani geniş bir alan var önünde de. Burası İmbat sahiline 1,5 kilometre. Şuradan daha şöyle göstereyim. Altınkum merkeze 4 kilometre. Komple arkadan dolanmış oldum arkadaşlar. Giriş bu taraftan. Full eşyalı bu arada. Şöyle girdik, hemen sağ tarafta gardırop var. Ayakkabılık var. Sol tarafta bir banyomuz var. Şöyle yapalım. Akıllı ev sistemi. Şuradan kontrol edebiliyorsunuz her şeyi. Gördüğünüz gibi ayakkabılık. Yine alt katta çok istenen yatak odası mevcut. Eşyalar hep yeni alındı arkadaşlar. Şurada için dolaplar falan gayet güzel. Yine burada ebeveyn banyosu mevcut. Banyolar hep dışarıdan havalandırılıyor. Yani yaklaşık 17-18 metrekare bir oda var. Şuradan girişin ferahlığını görebilirsiniz işte. Salona girdiğimizde hani açık mutfak ama salon neredeyse bir 60-65 metrekare var. Şimdi şöyle geldim. Mutfak gayet güzel bir mutfak ve hani mobilya dekorasyonu da çok güzel yapılmış. Ahşap renkler ağırlıkta. Şurası yemek alanı. Yemek masası bu tarafa konmuş. Buradan direkt bahçe alanı görebiliyorsunuz. Yani çok geniş, hani masa konulmuş, her şey konulmuş ama ona rağmen gayet geniş alanlar var. Yani mutfak özellikle renkler çok uyumlu, çok güzel. Antrasit ağırlıklı, ahşap ağırlıklı ve çok güzel. Koltukları, renkleri olsun. Televizyonu görüyorsunuz. Gayet güzel. Klimalar hep Samsung marka takılmış. Şuradan yukarıya çıkış var. Alt katta açık mutfak, salon. Bir tane de yatak odası var. Yaklaşık 17-18 metrekare. Ben şu ferahlığı bir daha göstermek istiyorum size.
Devam ediyoruz. Sağ tarafta mutfak ve sol tarafta yemek masası. Yani kullanış olarak da gerçekten çok güzel dizayn edilmiş bence villa. Ha, fiyatına gelirsek fiyat 26,5 milyon arkadaşlar. Tabii ki pazarlığımız mevcut. Üst kata geldik şimdi. Burada 3 tane yatak odası var. Şurada şu lambayı göstermek istiyorum size. Gayet şık durmuş. Hemen sol tarafta ilk yatak odamızdan başlayalım. İki kişilik bir yatak. Gayet rahat sığması gördüğünüz gibi. Şurada makyaj masamız mevcut. Şurada yine dolabımız mevcut. Şurada yine dolaplarımız, hani giyinme odası gibi düşünebilirsiniz şurayı. Şuradan geldiğimiz zaman yine ebeveyn banyosu mevcut. Bütün odalarda ebeveyn banyomuz mevcut. Şurada bir balkon var, onu da göstermek istiyorum size. Şu balkonda bir salon takımı var. Yani havuzun sesi buradan geliyor herhalde size yukarıdan. Onları köşe konumda. Burası zaten Günbat koyuna 2 kilometre falandır herhalde. Köşe konumda ve en yakın bina bu işte. Yani önü hiç kapanmıyor. Diğer yola kadar park alanı kapanmıyor burası. Efeler Villalar bölgesi burası arkadaşlar. Safari var herhalde. ATV safarisi. O yüzden bayağı bir gürültü oldu. İçeri geçtim ben de. Bu ikinci yatak odamız arkadaşlar. Bütün odalar ferah bakın. Şu koridor da oldukça ferah. Şimdi ikinci yatak odamız. Burası çocuk odası oldu dizayn edilmiş. İki tane tek yatak olmuş. Şu elimi göstereyim size. Burası da iki tane yatak var. Dört gözlü dolabı var. Yine buradan aynı balkona çıkışı var. Yani odalar gayet ferah, güzel. Yine kliması takılmış, santral klima. Gayet ferah. Burada yine ebeveyn banyosu mevcut, söylediğim gibi demin. Bütün odalarda ebeveyn banyosu mevcut. Ve öyle küçük hani yapmak için yapmamışlar. Ferah, güzel hepsi. Şurada çamaşır makinesi, kurutma, işte havlukları çamaşır koymak için bölümler var. Şu lamba çok hoş durmuş. Ve ebeveyn yatak odamıza geldik. Yani yatak başlıkları, lambaların uyumu, seçilen mobilyanın uyumu gerçekten çok güzel. Burada çok ışık oluyor diye camları açmadım. Burada yine ikili bir dolap var arkadaşlar. Şöyle geniş göstereyim size. Karşıda yine ikili dolap var. Şu makyaj aynası. Ve burası gayet şık durmuş. Bakın. Yani ahşabın tonlarıyla oynamışlar ama gerçekten çok güzel olmuş. Yine burada giyinme dolabı. Yine ebeveyn odamız. Banyomuz pardon.
Yani artık daha ne istenir bilmiyorum. Gerçekten güzel, benim çok hoşuma gitti. Fiyat 26,5 milyon. 4+1 havuzlu, tam müstakil köşe başı. Bence gayet güzel. Ciddi bir pazarlığımız da olur. Bence çok güzel bir villa. Sürçülisan ettiysek affola. Umut Gayrimenkul YouTube sayfamızdan bizi takip edebilirsiniz. Instagram'dan, sosyal medya hesaplarımızdan. Teşekkür ederim dinlediğiniz için.